Tanıtıyor hocam. Biraz da Kur'an'dan insanı tanıyalım mı?
Ee, özellikle Kur'an'dan insanı tanırken esma bağlamında e, şöyle bir e, hakikatle karşılaşıyoruz. Esma-i Hüsna'nın Kur'an'da yer almasının hikmeti nedir? Sorusunun cevabıdır bu aynı zamanda.
Esmaül Hüsna, yani Allah'ın güzel ismi.
Esma-i Hüsna, Allah'ın güzel isimleri. Allah'ın güzel isimleri. Aslında velehul esmaul husna. En güzel nitelikler ona mahsustur. Mükemmellikler ona mahsustur. Bu ne demektir biliyor musunuz? Esma-i Hüsna iki şeyi tanıtır, bir şey değil, Allah'ı değil. Aslında insanı tanıtır. Hı hı. Anlatabiliyor muyum? İnsanı tanıtır. Nasıl? Allah'ın o sayılan isimler konusunda mükemmel, noksansız, eksiksiz, mutlak, kayıtsız olduğunu, insanın da o sayılan nitelikler konusunda yetersiz, noksan, eksik, kayıtlı ve sınırlı olduğunu, olmadığını.
Mükemmel olmadığını
Yani hiçbir insan mükemmel duyamaz, Allah mükemmel duyar. Hiçbir insan mükemmel her şeyi göremez, Allah her şeyi görür. Hiçbir insan her şeyi bilemez, Allah her şeyi bilir. Yani bu noktada Esma-i Hüsna aynı zamanda insanı tanıtır. Sadece Allah'ı değil. Efendim, buradan yola çıkarak sorunuza cevap verecek olursak, e, e, sorunuzu e, e, insanı Kur'an'dan tanıma, e, bir kez insanın Allah karşısında yetersiz, sınırlı, aciz, mutlak olmayan, mukayyet bir varlık olduğunu itiraf etmemiz lazım.
İnsanı Kur'an'dan tanımakla.
Bu da neyi getirir biliyor musunuz? Şunu getirir. İnsan Allah ilişkisinde insanın Allah'a muhtaç olduğunu, Allahsız yapamayacağını, Allahsız bu hayat yükünü taşıyamayacağını, Allahsız kalırsa ayakta duramayacağını e, ve çökeceğini, iç sisteminin çökeceğini, direncinin çökeceğini, tabiri caizse manevi immün sisteminin, manevi bağışıklık ve direnç sisteminin ancak Allah'la doğru bir ilişki kurmasıyla ayakta kalabileceğini öğretir bize.
Bağışıklık. Yani hocam bu mesela Batı'dan falan evet. Çok bize pompalanan şeyler vardır. İşte insan kendi kendine yetebilmeli. <laughs> İnsan kendine yeten...
N L P e, e,
<laughs> Evet evet o, o tarz. Yani bu bir anlamda Kur'an'a baktığımızda böyle bir insan tipi yok.
satışını.
Ya zaten olamaz da. Yani bu insanın kendini kandırması.
Bu doğru değil bir kere. Aynen öyle. Bu doğru değil. Ee, yani kendinize gaz verirsiniz de var ve gaz verirken gazla boğarsınız kendinizi. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Fazla gaz verir.
Aynen öyle. Yani kendinize gaz vererek kendinizi, ruhunuzu boğmayın.
E, bu anlamda neyseniz osunuz, ne kadarsanız o kadarsınız. Önce efendim bence insanın insanlığı, insanın kerameti, ki insan keramet sahibi bir varlıktır. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem.
İsra suresi.
Evet, yani evliyanın kerameti yoktur, insanın kerameti vardır.
Evet. Ha, eyvallah.
Anlatabiliyor muyum efendim? Yani e, ey, aynen öyle.
Yani ikram edilmiştir insan.
Yani ikram edilmiştir insana. Keramet de Allah'ın insana olan kat kat ikramıdır. Kerramna. Evet.
Kerramna ikram ettik zaten. Kat kat ikram.
Kat kat ikram.
Ha, kerramna doğru <laughs> doğru.
Bir kere değil. Ve bu anlamda insan e, kendi kusurunu, kendi noksanını, kendi hatasını, kendi eksiğini bildiği zaman insan olur. Anlatabiliyor muyum? Zaten bunu bilmesi ikinci bir şeyi bilmesini daha getirir. Allah'ın noksansız, kusursuz, mükemmel ve tam olduğunu bilir. O zaman bilir. Peki efendim insan Kur'an nasıl tanıtıyor? Kur'an şöyle tanıtıyor insanı. Ee, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ.
Tin suresi.
Efendim, evet, Tin suresi.
Tin suresi değil mi?
Tin suresi. Yani insanı biz en güzel kıvamda yarattık. Ahsen takvim. En güzel kıvam. Kıvam, takvim, kıvam.
Kıvam. Aynı kelime.
Aynı kelime. Eyvallah, aynı kelime. Efendim, en güzel kıvamda yarattık. Ana ama benim çevirim başka çevirilerden farklıdır. Benim çevirim bu noktada orijinal ve özgündür. Efendim, ilk defa, evet, ilk defadır aynı zamanda.
Onu alalım hocam.
Nedir? Yani buradan yola çıkarak sanki Pavlusyan Hristiyanlıktaki ilk günah düşüncesine prim çıkarırcasına bir çeviri yapılıyor. Efendim, hı hı. O, o böyle değil. Nasıl insan doğuştan günahkar sayılabilir ki? Efendim, inna halaknel insane fi ahseni takvim thumme radetnahu esfele safilin. Yani e, biz insanı en güzel kıvamda yarattık. Sonra yolun başlangıcına, en başına bıraktık.
Esfele safiliğin o anlamda.
Esfele safilin o anlamdadır. Anlatabiliyor muyum? Onun için
Yani İnsan suresindeki iki yolu da gösterdik meselesiyle ilgili.
e, aynen öyle. Yine innehu kâne zalûmen cehûlâ. Emanet ayetinde. İnna aradnel emanete ales semâvâti vel ard. Biz emaneti göklere, yere vel cibal ve dağlara sunduk. Fe ebeyne en yahmilneha ve eşfakne minha. Onu yüklenmekten kaçındılar, çekindiler, korktular. Ve hamelehel insan, ve onu insan üstlendi emaneti. Emanet nedir derseniz, emanet akıl, irade ve vicdandır. Anlatabiliyor muyum? Yani üflenen ruhun bu üçlüsüdür.
Yani dağların kabul etmediği, diğer varlıkların kabul etmediği.
Dolayısıyla kabul etmedi. Eyvallah. Eyvallah. Yani şuur, bilinç, farkındalık emanetidir aslında. Efendim, Ve ebeyne en yahmile ve eşfakne ve hamelehel insan innehu kâne zalûmen cehûlâ. Bu da yine korkunç bir biçimde hatalı çevriliyor, anlaşılıyor.
Çevir.
Burada da Pavlusyen Hristiyanlığın ilk günah doktrinine sanki evet evet doğrudur dercesine bir çeviri. Yani innehu kâne zalûm. İnsan oldum olası zalimdir, cahildir diye çevrilir mi bu?
Öyle.
Böyle bir şey olabilir mi? O zaman Pavlus'un söylediği doğru. O zaman yani Gnostiklerin söylediği doğru. İnsanın peşinen orijinal günahla yaratılmış olması doğru. İnsan yamuk bir varlık o zaman. Hayır, Kur'an hiç öyle demiyor.
Öyle demiyor.
Hiç öyle demiyor. İnsan aksine iyi bir varlık. Ahsen takvim, en güzel kıvamda yaratılmış bir varlık. Peki burada ne diyor? Bu oradaki kâne sara anlamındadır. İnsan ne oldu? Emaneti yüklendi fakat emanetini taşımadı.
Dönüştü yani.
Zalimlik ve cahillik yapıp çıktı. Ya, zalim ve cahil biri olup çıktı.
Kendi eyleminin sonucunu
Aynen öyle. Tercih, yani emaneti tercih etti ama emaneti tercihinin yükünü taşımak istemedi. Sorumluluğuna katlanmadı. Katlanmayınca da zalim ve cahil biri olup çıktı.
evet.
Yani görmezden geldi. Yani e, yine Kur'an'da bakıyoruz efendim, e, e, insanın aceleci olduğu söyleniyor. Efendim anlatabiliyor muyum? Aceleci bir varlık. Yani iyi olanı acele istiyor. İnsanın yapısında bu varmış. Aslında bir an evvel olsun.
Bir an evvel olsun. Güzel olacaksa bir an evvel olsun.
Ey, eyvallah. Bir an evvel. Bu da nedir?
Bu sabra sabra şey yapmadım. Yani o yüzden sabır bu kadar çok demek ki söyleniyor hocam.
Ay, a, a, aynen öyle. İnsanın cedelci olduğunu söylüyor Kur'an.
Ha, çekiş.
Kur'an bize evet, evet insan insan cedeli çok sever diyor efendim.
Ha. En'am suresinde bir neredeydi hocam o gerçekten şimdi bir an şey oldu.
Mü, yani mü, müthiş tanıtımlar bunlar.
Neyse bulurum ben şimdi.
Aslında bütün bunlar bütün bunlar orijinal e, anlamda e, fıtri olarak bir zaaf değil. Bunlar aslında yan tesirler. Hmm. Anlatabiliyor muyum? Tıpkı tıpkı öfkenin savunma güdüsünün yan tesiri olması gibi. Yani öfke kötü bir şey. Fakat öfkeyi ortaya çıkaran güdü, yeti, güdü çok lazım bir şey. O olmasa insan kendisini savunamaz.
İşte orada sizin dediğiniz gibi öfkeyi yönetme olgusu, olayı ortaya çıkıyor.
Öfkeyi yönetme. Aynen öyle. Şehvete kim diyebilir ki berbat bir şey?
<laughs> Eyvallah.
Şehvet Allah'ın insana en büyük emaneti. Muhteşem bir emanet. Şehvet olmasaydı insan nesli nasıl devam ederdi?
Devam etmezdi doğru.
Ama şehveti yönetebiliyorsanız, şehvet sizi yönetiyorsa o zaman belaya dönüşür. Sevgiye kim der ki bela? Sevgi olmazsa ne vardır ki? Evet. Ama sevgiyi yönetebiliyorsanız, sevgi sizi yönetiyorsa İsa'yı ilah ilan edersiniz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bunun gibi insan Kur'an'da da böyle muhteşem tanıtılıyor aslında.
Hocam.